Evet arkadaşlar, ben o sırayı tamamladım. Şimdi köşeye geldik yine. Her zamanki gibi köşeyi bu şekilde kaydırmayla birleştiriyoruz. Pardon. Bir zincir çekip sabitleyip şu ipimizi biraz çekiyoruz. Sonra şu arkadan beyaz ipi de attım. Şimdi burada 3 tane sık iğne yapacağız. 3 sık iğne. Bu birinciyi yaptım. 1, hemen sonrakine 2, 3. Buraya şunun üzerine bir tane ikili trabzan yapacağız. Başını doladım. Bir alttaki mavinin hemen bunun üzerine bir tane şöyle sık iğne, ikili trabzanımı yaptım. Buradan sonra sık iğne ile devam edeceğiz. Hemen söyleyeyim. Şuraya kadar 11 tane olması lazım. Hemen sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane, evet. Şu şekilde. 3 sık iğne, 1 trabzan, 11 sık iğne yaptık. Buraya bir tane ikili trabzan yapacağız. Başını doladım. Bunun üzerine ikili trabzan. Hemen yanındakine bir sık iğne. Bu sefer trabzanlarımız 4 tane olacak. Bir sık iğne, bir trabzan, bir sık iğne, bir trabzan, 4 tane oldu. Şimdi hatta 5 tane olacak, özür dilerim. Bakalım kaç tane olacakmış. Burada 5 tane. Bir sonraki sıra 4'tü. Bir sık iğne yaptık, yine bir trabzan.
Şimdi burada 5 tane trabzanımız oldu. Buraya bunun üzerine, şimdi burada bunun üzerine yapmıştık. Burada tam köşeye trabzan yapmamız lazım. Bunun üzerine yapmayacağız. 3 sık iğne yapıyoruz. Hemen başını doladım. Tam köşedekine bir tane trabzan yapıyorum şu köşeye. Ve bir sonrakine sık iğne. 2 zincir, sık iğne. Dediğim gibi şimdi burada köşeye geldik. Sık iğne ile bitti. Sık iğne ile başlıyor. O zaman burada trabzan var. Trabzan yapmam lazım. Sonra 3 tane sık iğne geliyor. 3 sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan var aralarında birer tane sık iğne olarak. Yine aynı işlemi burada tekrarlayacağım. Şimdi bunun hemen yanındaki yerden trabzan yaptım. 3 tane sık iğne yapmam gerekiyordu. Bir sonrakinden başlayarak 1, 2, 3. Şimdi 5 tane aralarında birer sık iğne olacak şekilde trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4. Tabii aralarında birer tane sık iğne var. 5. Şimdi buraya geldik. Burada 11 tane sık iğnemiz vardı. Buraya da 11 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2, 3, 11 sık iğneden sonra buraya geldik. Burada bir trabzanım vardı, hemen bunun üstüne. Aynı yere geldim. Bakın. Buraya bir trabzan. Ve 3 tane sık iğne. Bu sırayı da bitirmiş olduk. Şimdi burada yine 2 zincir çekip 3 sık iğne yapmışız, 3 sık iğne. Bir trabzan yapmışız, bir trabzan. 11 sık iğne, 11 sık iğne. Ardından aralarında birer tane sık iğne olacak şekilde 5 tane trabzan yapıyoruz. Burada da yine aynı şekilde. 3 tane sık iğne yapacağız buraya geldiğimizde. Aynısını buraya. Bir trabzan yapacağız. Buraya da yapacağız. Bir sık iğne, bir sık iğne. Mantığını umarım anlamışsınızdır ya da anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu sırayı da tamamlayalım. Sıranın sonunda buluşalım sizinle. 11 sık iğnemi yaptım. Hemen bir trabzan. Bir sık iğne, bir trabzan. 5 tane trabzanım olacak. 5 trabzanımı da yaptım. Gördüğünüz gibi. Burada 3 sık iğne, bir trabzan. 1 2 3. 3 sık iğne. Tam köşeden, köşede 2 tane zincirimden kalan kanatlar var. Şu birincisi. Bir sık iğne. Şimdi tam bu sırada bitti. 2 zincirle dönüyoruz. Bir sık iğnem vardı, bir sık iğne yapıyorum. Bir trabzanım var, hemen sıradakine, bir sonrakine trabzan yapıyorum. Şimdi 3 sık iğnem var. 4 tane trabzan, 5 tane trabzanım var. Aralarında birer tane sık iğne var.
5 tane trabzandan sonra 11 tane sık iğnem var. 11 sık iğne yapıyoruz. 11 sık iğnemi yaptım. 11 sık iğneden sonra burada bir trabzan ve 3 sık iğne var. O şekilde bitirmem lazım. Başını doladım. Bir trabzan ve 3 sık iğne. Bir sonrakinden.